Balkanlarda Türk soykırımı. Osmanlı'nın dağılma döneminde Türkler de büyük katliam ve soykırımlara maruz kaldı. Bu programda Balkanlardaki Türk katliamından kısa örnekler vereceğiz. bin sekiz yüz yirmi bir bin dokuz yüz yirmi iki yılları arasında yaklaşık beş buçuk milyon Müslümanın Avrupa'dan sürüldüğü, öldürüldüğü ya da kaçarken hastalık veya açlık sonucu öldüğü tahmin ediliyor. Soykırım bin sekiz yüz yirmili bin sekiz yüz otuzlu yıllarda Sırp ve Yunanlıların Osmanlı'dan bağımsızlığını kazanmalarının, bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz yıllarında doksan üç Harbi'nin, bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz on üç yıllarında Balkan Savaşları'nın, Birinci Dünya Savaşı ve sonrası sırasında Ermeni isyanları ve çeteleriyle Türk Kurtuluş Savaşı sırasında Anadolu'nun Yunanistan tarafından işgali sonucunda meydana geldi. yirminci yüzyıla girerken Balkanların Osmanlı kontrolündeki bölgelerde dört milyon dört yüz bin Müslümanın yaşamakta olduğu tahmin edilmektedir. on dokuzuncu yüzyılın son otuz yılında bir milyondan fazla Müslüman Balkanları terk etti. bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz yirmi altı yılları arasında iki milyon dokuz yüz bine yakın Müslüman ya öldürüldü ya da Türkiye'ye göçe zorlandı. Birinci Dünya Savaşı ve Türk Kurtuluş Savaşı sırasında Anadolu'da iki milyon beş yüz bin Müslümanın öldüğüne ilişkin tahminler vardır. İşte beş yüz yıl Osmanlı toprağı olan Yunanistan'da Türklerin maruz kaldığı katliamlar.
Yunanistan'ın yaptığı Türk katliamları. Mora katliamı. Mora'da oturan Türk ve Arnavut nüfusu özellikle Yunan askerlerinin egemen olduğu bölgelerde katliamlara uğradı. Tarihçiler bu süreçte Yarımada'da genellikle bölgedeki papazların tasfiyesiyle toplamda yirmi binden fazla Müslümanın öldürüldüğünü belirtmektedir. Fakat sadece Tripoliçe katliamında otuz beş bin kişinin öldürüldüğüne ilişkin tahminler vardır. Yunanlar bin yedi yüz yetmişte Mistras kentinde dört yüz Türk'ü öldürmüştür. Türk çocuklar minarelere çıkarıp oradan aşağıya atılmışlardır. Ağustos bin dokuz yüz yirmi birde Monevsiya kasabasında Türk sakinleri uzun süren kuşatma sonucu açlıkla karşı karşıya kaldı. Yunanlılar Türkleri Anadolu'ya götüreceklerini söyledi ve kapılar açıldı. Fakat Yunanlılar kasabayı yağmaladı ve pek çok Türk'ü öldürdü. Daha sonra kasabadan beş yüz kadar Türk'ü bir gemiye bindirip ıssız bir adaya bıraktılar. Tarihçi William Clear'e göre Mora'daki soykırım ancak öldürülecek başka Türk kalmadığında sona erdi. Navarin katliamı. Yunanlılar tarafından kuşatılan Navarin kentinin Türk halkı açlık çekiyordu. Sonunda Türklerin güvenli bir şekilde Mısır'a gönderilmelerine karar verildi. on dokuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir günü kentin kapıları açılınca Yunanlılar Türklerin üzerine hücum etti ve kaçabilen yüz altmış kişi dışında kentin yaklaşık üç bin kişilik tüm halkı öldürüldü. Tripoliçe katliamı.
Tripoliçe katliamı Mora isyanı sırasında bölgede Türklere karşı yapılan katliamların en büyüğüydü. Şehrin Yunanlıların eline geçmesinden birkaç gün sonra şehre gelen Britanyalı Thomas Gordon sekiz bin kişinin öldürüldüğünü tahmin etti. Katliamdan sadece köle olarak alınan bazı kadınlar ve fidye için tutulan bazı tanınmış Türkler kurtulabildi. Tarihçi Justin McCarthy ise katliamda ölenlerin sayısının otuz beş bin olduğunu belirtti. Theodore Caldecott Norris ise katliamdan şu şekilde bahsediyor. Cuma gününden pazara kadar Yunan askerleri kadın, çocuk ve erkekleri katletti. Tripoliçe ve çevresinde toplam otuz iki bin kişi öldürüldü. En sonunda bir ulak geldi ve katliam durdu. Orta Yunanistan. Atina'da sadece yüz doksanı askerlik yapmaya uygun olan bin yüz doksan Türk güvende olacaklarına ilişkin verilen sözler nedeniyle teslim oldu. Teslim olanlar vahşice katledildi. Ege Adaları. Yunan isyanı döneminde Ege Adaları'nda da Türkler öldürüldü. bin sekiz yüz yirmi bir yılının Mart ayında Yunanlar tarafından Sakız Adası'na bir saldırı düzenlendi ve Türkler katledildi. Ege Adaları'nda Osmanlı'ya karşı isyan eden Yunanlar bölgeden geçen Türk ticaret gemilerine ve haçtan gelen ve hacca gitmekte olan gemilere saldırıp mürettebatla yolcuları öldürdü.